Şimdi sevmek, sorgulamak, kucaklaşmak zamanı. Şimdi sevmek zamanı. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, kardeşlerimizi, akrabalarımızı, komşularımızı, çalışma arkadaşlarımızı sevmek zamanı. Şimdi sorgulamak zamanı. Şikayetlerimizi, kızgınlıklarımızı, baş ağrılarımızı sorgulamak zamanı. Şimdi okumak zamanı. Yaşamın bir kitap olduğunu anlamak ve her sayfadan bir şeyler öğrenmek zamanı. Şimdi çalışmak zamanı. Şimdi pedal çevirmek zamanı. Duranın düştüğünü hatırlamak zamanı. Hızlananın yaşamı kaçırdığını, yavaşlayanın yaşama yetişemediğini düşünmek zamanı. Yemeğin ateş üstünde zamanla piştiğini anlayıp, kaslarımızı ve aklımızı çalıştırarak pişirmek zamanı. Şimdi yarına gitmek zamanı. Şimdi kucaklaşmak zamanı. Şimdi sevmek zamanı.